İlk bu çalışmanın ilk videosunda enlem ve yükselti yer şekillerine bağlı olarak iklimlerin, özellikle sıcaklığın değişimi ve buna bağlı olarak bitki örtülerinin, yani tabii ki onu da değiştiren iklimdir, iklimin değişmesidir. İklimlerin değişmesini ele aldık, inceledik. Şimdi bir de biliyorsunuz iklim, sıcaklık, bitki örtüsü üzerinde üç şeyin etkisi vardır. Bunlar temeldir. Enlem, yer şekilleri yükselti faktörü, bir de karasallık. Yani havadaki nem miktarı. Şimdi diyelim ki orta kuşaktayız. Orta kuşakta kıyıda ormanlar var. Ya da ne var? Ve Akdeniz iklim alanında tabii ki makiler var. Peki Akdeniz iklim alanından ya da okyanusal iklim alanından efendim iç kesime gidersek, yani Asya'nın ve Avrupa'nın mesela ya da Kuzey Amerika'nın efendim orta kuşakta yer alan topraklarının iç kesimlerine gidersek, tabii ki nem, yağış azalır. Tabii ortalama sıcaklıklarda da bir düşme olur. Buralarda efendim yazları sıcak, kışları soğuk, belki bir sert karasal iklim kadar değil ama efendim kışları yine mesela burada efendim eksi 40 derecelere kadar düşerken burada 0 ya da eksi 5 dereceler arasında sıcaklıklar görülür. Yazınsa sıcaklık 30 derecelere kadar, 25-30 derecelere kadar çıkar. Tabii karasal iklim alanı olduğu için sıcaklık farkı fazladır. Denizlerden uzaklaştığımız için dediğim gibi nem ve yağış da azalmıştır. Burada yağışların büyük bir bölümü ilkbaharda meydana gelir ve bitki örtüsü de ilkbahar yağışlarıyla yeşeren bu iklimde efendim yaz kuraklığı sıcaklığıyla sararıp solan efendim kısa boylu bozkır otlarıdır. Bu parçalar bozkır otlarına karşılık geliyor ve bu iklim alanına da bozkır iklimi adı verilir. Mesela Efendim Türkiye'nin büyük bir bölümünde iç kesimlerde bozkır ikliminin hüküm sürdüğü görülür. İşte okyanusal iklimin kardeşi olan Karadeniz iklimi ve Akdeniz iklimi, yani şu kesimlerin efendim temsil ettiği iklim alanları. İşte iç kesime gittik, oralardan ne ortaya çıktı? Mesela İç Anadolu'da bozkır iklimi ortaya çıktı. İşte iç kesime gittik ve bozkır iklimiyle karşılaştık. Evet, bu çalışmada da karasallık etkenini aynı çalışma içerisinde efendim değerlendirmiş. Bu parçaları bu sefer ekleyerek bozkır iklimi, karasallaşma, nem yağış azalmasının iklim ve bitki örtüsü üzerinde, denizden uzaklaşmanın bitki örtüsü üzerindeki, iklim üzerindeki etkisini değerlendirmiş olduk. Teşekkür ederim.